Kadıköy'de bir kuyumcu soyan hırsızlar tam anlamıyla vurgun yaptı. Hiç zorlanmadan kepengi kaldırıp içeri giren şüpheliler kasa kasa altın çaldı. 2,5 milyon değerinde altın çalan soyguncular suç makinesi çıktı.
Kepengi açtılar, kapıyı taşla kırıp kuyumcuya daldılar. Kasa kasa altın çalan hırsızlar kameralara böyle yakalandılar. Bu görüntüler Suadiye Mahallesi'ndeki bir kuyumcudan. Soyguncuların hedefinde gözlerine kestirdikleri bu kuyumcu vardı. Soygun için en uygun anı kolladılar, sabah saatlerinde harekete geçtiler. Kepengi hiç zorlanmadan açtılar, kapıyı kırarak saniyeler içinde içeri girdiler. Ardından ellerindeki plastik kasalarla işe koyuldular. Vitrindeki ziynet eşyalarını dakikalar içinde kasalara dolduran hırsızlar güvenlik kameralarına bile aldırış etmediler. Sadece 3 dakikada 2,5 milyon liralık altın ve mücevher çalan hırsızlar kuyumcudan uzaklaştı ama polisten kaçamadı. Çevredeki güvenlik kameralarını tek tek inceleyen ekipler hırsızların kimliklerini tespit etti. Soygunculardan biri düzenlenen operasyonda Esenyurt'ta kıskıvrak yakalandı. 903 gram ziynet eşyası ile birlikte yakalanan şüphelinin 40 suç kaydının ve 6 yıl kesinleşmiş hapis cezasının olduğu öğrenildi. Şüpheli tutuklanarak cezaevine sevk edilirken olaya karışan diğer şüphelilerin de yakalanması için çalışmalar devam ediyor.